Peygamberlere arz olundu. Üstümüze farz olundu. Gafil olma kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Namazı emreden haktır. Kılana sevabı çoktur. Hiç namaza uzur yoktur. Gafil olma kıl namazı. Namaz kılanlar şad olur. Gider günahı az olur. Cehennemden azat olur. Gafil olma kıl namazı. Namaz dinin direğidir. Hem ahiret ferahıdır. Karanlığın çırağıdır. Gafil olma kıl namazı. Sen namazı öğren hemen. Doğru olup hakka dayan. Cehennemliktir kılmayan. Gafil olma kıl namazı. Allah sevmez bey namazı. Allah sevmez bey namazı. Allah sevmez bey namazı.